Biz sürekli bir yerlere yerleşme.
Burayı çok beğendim valla.
Her beğendiğimiz şehre yerleşme hayalleri kuruyoruz.
Bura bura.
<laughs> Aşkım çok tarihi. Hadi bakalım inşallah şunları takip ediyoruz. Balon yerine gidebiliriz. Aa, şurada da var. Hepsi durmuşlar. Demek ki buraya yakın bir yerde.
Ee, adam dedi ya orada zaten direkt A T V'lerin orada dedi. Şey yaparsın dedi.
Şöyle yapayım.
Ben de
<laughs> Vloguma girdin.
ha, ben de beni de çekiyorsun sen.
Aşkım. Yok aşkım şey. Çok yakına gidince şey oluyor. Tam çıkmıyor. Havalandı. Yuh.
Firma firma işte
Ha. Şu an biniyorlar. Şöyle şurayı da göstereyim.
Görünmüyor ki.
<laughs> Aşkım çok soğuk. Ben donuyorum. Bu, bu balon bir türlü havalanamadı. Evet. Hadi bakalım. Artık itiyorlar <laughs> havalansın diye. Havalandı mı artık? Ay çok iyi. Aşkım sonunda havalandı mı balon?
Tamam, ritim veriyor bir de.
Şurada havalanacak şimdi.
Aşkım tam havalanırken çekmeyelim mi bir kendimizi? Yani kendimizi.
Baba bak oraya gidiyor. Oralarda yüksek olan.
Aşkım balon üstümüze geliyor. Ciddiyim.
Hangi balon üstümüze geliyor bakayım.
Galiba
İnecek mi? Ne yapacak bu?
galiba üstümüze.
Bir de çok uykusuzum ya.
Aşkım ben de vallahi çok uykum var.
İyice üşüdüm.
<laughs> Zehra seni de görelim.
Hello.
Üç kişilik yolculuğumuz. Ay, donduk vallahi, çok soğuk. Değil mi aşkım?
Soğuk.
Bir de çok uykusuz kaldık. Hiç uyumadık geceden beri. Saat kaç? Altı buçuk mu?
Saat yediye geliyor.
Yediye geliyor. Ve hiç uyumadık. <laughs> Şöyle arabadan da göstereyim. Gerçekten de çok güzelmiş atmosferi buranın. Ama çok soğuk. Bir de erkenden geldik. Beşte beşte diyorlar. Daha yeni havalandılar.
Evet, böyle oluyor yani.
Ay düşüyordum. Belki o diğer taraftadır. Olabilir mi?
Hep de bak böyle üstü açık arabalar yapmışlar ha. Turistleri gezdiriyorlar, ben gördüm orada.
Hmm.
Aa, Aşıklar Tepesi herhalde şurası. Tepe var dedi Mehdi. Oradan izlemiş onlar.
Ay evet, onlar o yukarıya çıkmış. Balonlar hala uçuyor. Ay. Yollar çok kötü ama.